Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine sizlere yoldan sesleniyorum. <laughs> Arabamı çektim. Analizlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Yerleştirme sonuçları ne zaman açıklanır? YKS 2024 tercihlerimiz biliyorsunuz bitti. Biz bunun kısa analizini yaptık. Hemen kısa kısa sizlerle paylaşayım. Tercihler açıklandıktan sonra kayıt işlemleri ile ilgili size ne lazımsa, hangi bilgi lazımsa, duyuru lazımsa, yapmanız gereken son dakika işlemler lazımsa kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. 2023'e baktık. Tercihler bittikten 11 gün sonra sonuçlar açıklanmış. 2022'de 10 gün sonra, 2021'de 11 gün sonra, tesadüf müdür? Değildir arkadaşlar. Peki kayıt tarihinden kaç gün önce bu olmuş? Yine 2023'e baktığımızda kayıt tarihi başlamasından 9 gün önce, 2022'de 7 gün önce, 2021'de 4 gün önce açıklanmış. Bütün bunlara baktığımızda bu senede tercihlerin resmi olarak 25 Temmuz 2 Ağustos arasında olduğunu görüyoruz. 2 gün uzatıldığını görüyoruz. Ve kayıt tarihinin arkadaşlar 19-21 Ağustos elektronik kayıtlarımız olacak tarihler. Diğeri 19-23 Ağustos 2024. Elektronik kayıt nedir falan filan, bunlar bütün bilgiler sizler olacak. Kafanız karışmasın arkadaşlar, rahat olun. Bunlara göre 13, 14, 15 Ağustos benim zihnimde beliren o tarihler arkadaşlar. En erken 13 Ağustos'ta bence şöyle bir bakmaya başlamalıyız. 14 benim aklıma gelen o tarihtir. Yani 15'ine yakın biz tercih sonuçlarını öğrenebiliriz arkadaşlar. Saatine de bakalım. 2023'te gece 21, 2022 sabah 8, 2021 sabah 8. Bu senede yine sonuçların da sabah erken saatlerde açıklandığını düşünürsek sabah saatlerinde açıklanması muhtemeldir arkadaşlar. 7.30-8 gibi sonuçları öğreniriz diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.